Tekrar merhabalar sevgili seyirciler. Bu hafta da yine gayrimenkulle ilgili hafta arası bana ve bize gelen soruları cevaplandırmaya çalışacağım. Öncelikle ben aldığım notlar var. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Tabii ki bana gelen sorular neticesinde toparladım ben bunları. Mesela bana seyircilerimizden biri sormuş. Henüz inşaat tamamlanmadıysa yani ne yapabiliriz? Tamamlanmamış inşaatta şuna dikkat etmeniz lazım. Henüz inşaatı tamamlanmadıysa en azından kat ittifakı kurulmuş olsun. Yani kat ittifaklı bir tapu alın. Eğer inşaat halinde bir daire alıyorsanız kat ittifak tapusu da almak yetmez. Daireyi satan kişiyle ayrıca sözleşme yapmanız ve lütfen bu sözleşmeyi de mutlaka noterden yapmış olmanız gerekiyor. Normal kişi olarak kendi aranızda da yapabilirsiniz. Ama benim kendi naçizane fikrim, önerim bu. Çünkü yaşanan bir takım sorunlar var. O yüzden lütfen noterden yaparsanız çok daha sağlıklı olur. Sözleşmeye mutlaka dairenin ne zaman teslim edileceğini, kullanılacak malzemeyi, biz buna teknik şartname diyoruz. Zamanında teslim edilmediğinde satıcının size ödeyeceği cezai şartı belirleyin. Bu çok önemli. Ayrıca yapacağınız sözleşmeye kat ittifakının kat mülkiyetine çevrilmesini de şart olarak mutlaka etkileyin. Çünkü kat mülkiyetli daire ile kat ittifaklı dairenin inanın ki satış yaparken bile hızlı satışta kat mülkiyetinin çok daha önemli olduğunu göreceksiniz. Bir sonraki konularımız için de daire alırken nelere dikkat etmeliyiz? Daire alırken öncelikle gayrimenkulün kime ya da kimlere ait olduğuna mutlaka dikkat etmeliyiz. Daha sonrasında tapuda bir hisse söz konusu mu, buna dikkat edelim. Çünkü hisseli bir gayrimenkulse bu, herkesin hissesini mi satın alıyorsunuz yoksa orada sadece bir hisse bedelini mi satın alıyorsunuz? Bu sonradan çok yanıltıcı olabiliyor ve sorunlar yaşanabiliyor. O yüzden hissenin her zaman, benim önerim yine bu, mesleki bir öneri diyelim. Her zaman hissenin tamamını satın alıyor olun. Çok böyle küçük hisseler sonradan sizin önünüze mutlaka sorun olarak gelecektir. Ve yine gayrimenkulün üzerinde, bunu belediyeden öğreneceksiniz, bir ipotek olup olmadığı, bu çok önemli bir konu. Satışa bir engel, bir tedbir kararı bulunup bulunmadığı yine çok önemli. Çünkü siz bunları es geçerseniz yarın tapu sizin üzerinize geçtiğinde siz bir daha bu tapuyu satamaz duruma gelirsiniz. Yani tapuda hak sahipliğiniz eksilecektir.
Kat ittifakının kurulup kurulmadığı, kurulmasına herhangi bir engel olup olmadığı, almak istenen bağımsız bölümün tapuda kayıtlı olup olmadığı da en önemli konular arasında yer alıyor. Bir Pazar Sohbeti programının sonuna geldik. Haftaya aynı gün, aynı saatte ATV Avrupa ekranlarında görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.